Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Diyetteki Sosyolog kanalına günlük diyet vlog çekiyorum. Şimdi size bugün e, soğan kürüyle zayıflamayı anlatacağım. Ben kendim şu an deniyorum ve gayet de iyi sonuç alıyorum. Gördüğünüz gibi sapsarı soğan kürü kaynamış halde size gösteriyorum. Faydalarını anlatayım arkadaşlar. Cilt lekelerini rendeleyip sürerseniz akşamları cilt lekelerinin azaldığını göreceksiniz. Etkili bir sonuç. Miyom olarak e, miyomlarınızın, kistlerinizin eridiğini göreceksiniz. Zayıflama olarak da ayda e, yani günde yirmi günde dört kilo verdiğini e, hep okudum, gördüm, deneyimlere baktım, ettim. Daha önce de kendim de e, yirmi günde beş kilo vermiştim arkadaşlar. yedi günde de beş kilo verdiğim için ben bu sefer denemek istedim. E, soğan kürünün şöyle bir özelliği var. Metabolizmayı hızlandırıyor, yağları parçalıyor, vücuttan atıyor ve yağ tutmasını engelliyor. Mesela yemek yiyoruz. O yemekteki yağların vücuda yağ olarak gitmesini değil de onları vücuttan dışarı atıyor. Bu yüzden soğan kürü çok önemli. Sizlere de tavsiye ediyorum. Ee, tarifine gelince bir, bir tane soğanı, orta boy soğanı iki bardak su bardağı e, cezveye koyarsınız. Onu klorsuz olacak. Bunu da çok önemli, klorsuz olmalı. Dörde böldüğümüz soğanlar için atacağız. on dakika kaynatacağız. Sonra soğumaya bırakacağız. Süzeceğiz. Sabah aç karnına bir bardak. Yatmadan önce de aç karnına bir bardak içeceğiz. Sabah kalktığımızda vücudumuzun zararlı bakterilerin gittiğini, yağların parçalandığını göreceksiniz. E, haftada bir hafta sonra da zaten hafiflemiş olacaksınız. E, iştahınızın kesildiğini, kontrol altına alındığını ve yağlarınızın gittiğini göreceksiniz. Haftada hemen hemen beş kiloyu çok rahat göreceksiniz. Buna inanıyorum. Ee, benim daha önceki deneyimlerimi sizinle paylaşıyorum. Bu hafta bakalım, denedim geçen hafta bayağı etkili oldu. Yememi kontrol altına aldım. Şimdilik bu haftada cayır cayır e, yağ yakacağıma çok inanıyorum. Çünkü yağ vücudunda yağ tutmasını engelliyor. Hamileler kullanamaz, emziren anneler kullanamazlar arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. E, ne olur sizler denemeyin. Bir sağlık sorunuz yoksa e, denemeyin. Yani benim gibileri rahatlıkla dener. E, vücuttaki kistlerin attığına da inanıyorum ben. Yağ yakıyor, parçalıyor, zayıflattığına da inanıyorum. Bakalım e, bir haftada ne kadar inceleyeceğim. E, sonuçlarını göreceğiz sizlerle birlikte. Sizler de daha önce böyle tarifler yaptıysanız, uyguladıysanız, soğan kürü yaptıysanız yorumlara yazar mısınız? Bir de beni YouTube'da desteklemek için kanalıma abone olup zili açarsanız Bir dahaki videom size gelecek. Sizin için diyet vloglar paylaşıyorum. Gün gün yediğimi paylaşıyorum. Bu sıralar K P S S'den dolayı paylaşamamıştım ama bu hafta bomba gibi geliyorum. E, dediğim gibi mezuruyla da ölçeceğim arkadaşlar. Hele bel çevrem ne kadar. Ondan sonra e, tartı nasıl sonuç verecek. Belki tartıda düşüş görmeyeceksiniz ama kesinlikle ben inanıyorum mezuruyla ölçüm bölgenizi inceldiğini göreceksiniz. Çünkü kan şekerimizi dengelediği için, kanı temizlemediği için metabolizma hızlanıyor ve yağ tutmamızı engellediği için de e, daha iyi sonuçlar alıyoruz arkadaşlar. Tartıda kesinlikle görüyoruz biz o sonucu. E, benim çok bir fazla kilom yok. Neredeyse bir beş kilo versem yeter bana. Daha önce aldığımı söylemiştim. Onları vermek için hem kür yapacağım, hem spor yapacağım, hem de günlük diyet vloglarıma devam edeceğim. Burada sizinle deneyimlerimi paylaşıyorum. Kendime olan deneyimleri. Ben ne bir diyetisyenim, ne doktorum, ne de başka bir şeyim arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Desteklemek için zili açıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Çok da teşekkür ediyorum. Beni hep destekliyorsunuz. Görüşmek üzere arkadaşlar.